Kapadokya'dan günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere saya çöreği tarifi vereceğim. Ben biraz önce yaptığım, şu an fırına vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi susamını ekliyorum. 250 derecede önceden ısıtılmış fırına verdim. Fırında kasem görmüş olduğunuz gibi içinde su var. Sabah ben erken kalktım. Hamurumu yoğurdum, yağladım, açtım. Şu an pişirme aşamasına geçtim. Birazcık hamurumu büyüteyim. Üzerine yumurtayı süreceğim. Şu an hamurumu elimle açtım. Yumurtasını da sürelim. Susamı da ekledim. Ben biraz da buna çörek otu atacağım. Ben çörek otu seviyorum. Sevmeyenler eklemeyebilir.
İnsan bir kez kaybolunca her şey karmaşık gelir ya, gözümün önünde dursa ilgisiz durabilirler. Onu sana kaçıyor derken tuzaklar kurabilirler. Arar seni bulabilirler.